Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Yaklaşık 2,5 yıldır Borsa Finans ekranlarına hoş geldiniz olarak başlatıyorduk videoyu. Ancak kanal ismimiz değişti arkadaşlar. Bununla ilgili duyuruları zaten önceki videoda Twitter ve Telegram üzerinden sizlerle de paylaşmıştık. Yaklaşık 2 yıldan uzun süredir, 2,5 yıldır YouTube'da, Twitter'da, Telegram'da sizlerle analizler paylaşıyoruz ve kanal ismimiz Borsa Finans'tı. Ancak şu anda arkadaşlar kanal ismimizi DMR Kripto olarak değiştirmiş olduk. Bu şekilde olmasının hem akıllı daha kalıcı olacağına hem de arama sonuçlarında daha kolay bulabileceğinizi düşünüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden DMR Kripto olarak değiştirdik. Bunun da bilgilendirmesini yine videonun başında yapmış olmak istedim. Bundan sonra tüm platformlarda ismimiz DMR Kripto olacak arkadaşlar. Şimdi güncel duruma dönelim. Bitcoin tarafında bizi neler bekliyor? İlerleyen günlerde Bitcoin'in fiyatı yükselecek mi, düşecek mi? Bitcoin'deki hedef fiyat kaçtır? Tüm detayları bu videoda birlikte inceliyor olacağız arkadaşlar. Şu anda Bitcoin tarafında bir toparlanma söz konusu. S&P 500 dün ilk işlem gününde biraz negatif bir başlangıç yaptı. Düşüşte olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar S&P 500'ün. Ancak kripto para piyasası son birkaç saatte gerçekten güzel bir performans gösterdi. Bitcoin tekrardan toparlayarak 31.000'in üzerine atmayı başardı. Aynı şekilde bu hareket Ethereum ve altcoin'lere de yansıdı arkadaşlar. Dün 21.00'da FED tutanakları yayınlandı. Açıkçası FED tutanaklarının yayınlanmasına dair piyasada negatif bir beklenti vardı ve bu negatif beklentiyle birlikte Bitcoin ve kripto paralarda genel anlamıyla bir satış baskısı hakimdi. Ancak tutanaklar yayınlandı. Tutanaklarda çok olumsuz cümleler görmediğimiz için, yani olumsuz cümleler elbette vardı ama daha önce duymadığımız herhangi bir sürpriz haber çıkmadığı için tutanaklarda tekrardan piyasadaki satış baskısı kalkmış oldu ve bir toparlanma gördük arkadaşlar. Umarız toparlanma devam eder. Zaten Bitcoin tarafında 31.200 kademesinde pozisyonumuzun %50'sini kapatmıştık. %50'lik kısmı da şu anda devam ediyor arkadaşlar. Pozisyonumuz şu anda yaklaşık %11 civarında kârda bulunuyor ve %50'lik kısmını devam ettirmeyi planlıyoruz. Öncelikle günlük grafiklerle başlayalım. Günlük grafiklerde şu anda 31.352'den işlem görüyor Bitcoin ve burada bir önceki fraktal bölgesinin tam yakınlarında bulunuyoruz arkadaşlar. Daha öncesinde bu seviye üzerinde herhangi bir günlük kapanış gerçekleşmemişti. Aslında şurada 31.150'de bir kapanış gerçekleşti. Ancak bu kapanışta tabii ki piyasa tarafından pozitif algılanamadı. Şu anda da arkadaşlar en önemli direnç seviyemiz 32.000 bandını göstermekte.
Burası gerçekten çok kritik bir direnç noktası. Bitcoin'in şöyle baktığımızda 3 Haziran 2022'de denemiş olduğu bir seviye ve bura kırılamadığı için en son fiyat buraya bir pullback vermişti ve bu pullback'ten sonra çok derin bir düzeltme yaşamıştık 18.000'lere kadar. Şu anda da arkadaşlar burası gerçekten çok önemli bir direnç noktası. 32.000 kademesi kırıldığı anda önümüzde çok önemli büyük bir direnç kalmayacaktır. İlk etapta 36.000'lere kadar hemen hızlı bir yükselişle karşı karşıya kalabiliriz. Devamında da 32.000 kırılımı ile birlikte artık 40.000'li seviyeleri konuşabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden 32.000 kademesinin kırılımı gerçekten çok ama çok önemli. Burada likidasyonlar yoğun olduğu için buranın kırılması biraz zor olacaktır ama bu seviye aşılabilirse gerçekten artık Bitcoin tarafında çok pozitif bir görünüm söz konusu olacaktır. Kısa vadeli grafiklere baktığımızda 30.000 desteğinin öneminden bahsetmiştik. Buraya iki fitil atıldı ve tekrardan fiyat yukarı yönlü dönmüş oldu arkadaşlar. Şu anda da kısa vadeli bir direnç noktası burada bulunmakta. Bitcoin 31.300 civarında şu an bulunmuş olduğu seviyeye burada yaklaşık 3 adet deneme yapmıştı ve şu anda da 4. denemenin yapıldığını görüyorsunuz. Bu seviye kazanılabilirse 4 saatlik grafiklerde şöyle 31.500 üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleşebilirse elbette bu tarz bir kapanışta pozitif olacaktır ve yukarı yönlü hareketliliklerin olma ihtimalini arttıracaktır arkadaşlar. Yani 32.000 direncinin kırılma ihtimalini kesinlikle arttırır. Bu yüzden de şu anda kısa vadeli grafiklerde eğer kısa vadeli bir pozisyon taşıyorsanız 31.500 direncinin kırılımını takip edebilirsiniz. Alt taraftaki destek noktamız ise 30.000 kademesi. 31.500 üzerindeki 4 saatlik bir kapanış az önce anlattığım gibi çok pozitif olur ve 32.000 direncinin kırılma ihtimalini arttırır. Dolayısıyla 32.000 de zaten kırıldıktan sonra bir üst direnç noktamız olan 36-40.000 bandına kadar hızlı bir yükselişin yaşanma ihtimali söz konusu olabilir arkadaşlar. Bookmap üzerinden order book'lara baktığımızda şu anda 31.500 kademesinde bir satış yoğunluğu olduğunu görüyoruz. Burada bir satış duvarı vardı açıkçası. Fiyat buraya az önce temas ettiği için buradaki satışlar bir miktar eridi. Ancak yine de tekrardan buraya satışların girildiğini görebiliyoruz şu anda ama asıl önemli olan kademenin burada bakın kıpkırmızı olarak görüyorsunuz. Ekranın en sol tarafında kıpkırmızı olarak 32.000 kademesinde bir çizginin olduğunu görüyorsunuz. Bu noktada satışların yoğun olduğunu gösterir bizlere. Tabii ki bu aşılamaz mı? Kesinlikle aşılabilir arkadaşlar. Çok aşırı yoğun bir satış yok burada ama yine de satışların 32.000 kademesinde yoğun olduğunu görüyorsunuz. Zaten 32.000 kırıldıktan sonra da bakın 35.000'lere kadar herhangi bir büyük satış baskısı yok. Yani 32.000 kırılımı ile birlikte piyasanın hızla yükselme ihtimali kesinlikle çok artar. Alt taraftaki en bariz destek noktamız ise şu anda kısa vadeli grafiklerde zaten görmüş olduğunuz gibi 30.000 kademesiydi. 30.000 kademesinde de alımların yoğun olduğunu görebiliyoruz. Vadeli taraftan baktığımızda Vadeli tarafta da yine 32.000 bölgesinde short pozisyon için bekleyen çokça emerin olduğu net bir şekilde görünmekte arkadaşlar. Bu yüzden 32.000 kademesinin önemini umarım anlamışsınızdır. Gerçekten çok önemli bir kademe. Spot CVD ve deltalara baktığımızda şu anda CVD ve deltalarda da bir giriş söz konusu arkadaşlar. En son bu gelen yükseliş dalgasında 30.300'den 31.300'e gelen 1000 puanlık yükselişte elbette spot taraftan da girişleri gördük arkadaşlar. Spot taraftan da girişler gerçekleşmiş oldu. Şu an ufak ufak çıkışların olduğunu görüyorsunuz ama bunlar çok büyük çıkışlar değil arkadaşlar. CVD'lerin de bu son yükselişte bir miktar toparlanmış olması gerçekten çok güzel. Spot taraftan desteklenmeyen yükselişler genellikle geçici yükselişler olur. Bu yüzden yükselişlerin spot taraftan desteklenmesi çok önemli. Son gelen 1000 puanlık harekette spot taraftan da girişlerin olduğunu görüyoruz. Ancak henüz tam istediğimiz seviyede değil. Özellikle 32.000 kırılımında spot taraftan çok ciddi bir girişin olması gerekiyor. Aksi takdirde sadece vadeli taraftan gelen alımlarla birlikte kesinlikle 32.000 bölgesi kırılamaz. Zaten likidasyon haritasına baktığımızda 32.000 bölgesinde likidasyonların da çok yoğun olduğu görünüyor arkadaşlar. Burada şöyle biraz daha yaklaştırırsam buranın sapsarı olduğunu görüyorsunuz. 31.500'den başlayarak 32.000 kademesine kadar burada çok sayıda short likidasyonu mevcut. Elbette likidasyonlar patlayacağı için burada bizim gibi likiditeyi takip eden ve likiditeye göre işlem açan yatırımcılar da burada short pozisyon açmak isteyeceklerdir. Yani spot taraftan Bitcoin almış olan yatırımcılar için de 32.000 gerçekten uygun bir satış kademesi. Aynı zamanda vadeli tarafta işlem yapan yatırımcılar için de 32.000 kademesi short açılabilecek en uygun seviyelerden bir tanesi. 32.000'den short denemeleri de elbette yapılabilir. Tabii ki tek koşulumuz da 32.000 üzerindeki bir günlük kapanışta pozisyonu stop etmek olacaktır arkadaşlar. Eğer short pozisyon açmak için bir seviye arıyorsanız bu seviye kesinlikle 32.000 olabilir. 32.000 kademesi gerçekten en önemli seviyelerden bir tanesi arkadaşlar. Likidasyonları da bu noktada yoğun olduğu için takip etmemiz gereken şu anda en kritik seviye. Kısa vadeli likidasyon haritasına şu anda bakmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü volatil bir piyasadayız. Piyasa ani hareketler yapıyor. Bu yüzden kısa vadeli likidasyonları takip etmek bizi biraz yanıltabilir. Ayrıca bu Elon Musk'ın son tweet limitleri vesaire gibi yapmış olduğu saçmalıklardan sonra şu anda Instagram arkadaşlar Threads adında bir uygulama yayınladı. Bu Twitter'ın bir kopyası olarak düşünebilirsiniz. Instagram tarafından yayınlanmış Instagram destekli bir uygulama. Burada da yine hesabımız var. DMR Kripto olarak Threads uygulaması üzerinden de kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Buraya özel içerikler de ilerleyen günlerde paylaşıyor olacağız. Aşağıda link var. Ayrıca siz de Threads uygulamasını indirerek hemen Instagram hesabınızda buraya giriş yapabilirsiniz. Çok kolay, 30 saniyenizi almaz arkadaşlar. Buradan da yine takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. İlerleyen günlerde buraya özel içerikler de gelecek. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı Buradan da sizlere aktarıyor olacağız arkadaşlar. Şu anda mesela bakın burası bir direnç noktası olduğu için biz videoyu kaydederken bile buraya fiyatın bir fitil attığını ve tekrardan düşüşe geçtiğini görüyorsunuz. Kısa vadeli bir düzeltme yaşadığını görüyorsunuz. Özellikle mesela şu anda order book'ları göstermek istiyorum sizlere. Order book'ta ortadaki grafikte şu anda short pozisyonların bakın hızla açıldığını görüyorsunuz ve fiyat bu noktada hızla düşmeye çalışıyor. CVD'leri kontrol ettiğimizde az önce 800-900 civarında bir Bitcoin girişi vardı ve bu şu anda 500 Bitcoin'e düştü. Yani biz videoyu anlatırken dahi burada 400 Bitcoin'lik bir çıkış gerçekleşmiş oldu ve short pozisyonların bakın ortadaki grafiği takip etmenizi istiyorum. Çok hızlı bir şekilde açılmaya başlandığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden 32.000 direnci kırılmadıkça piyasanın herhangi bir yere uçup kaçacağı yok. Eğer alım yapmayı planlıyorsanız 32.000 direncinin kırılmasını beklemelisiniz arkadaşlar. Çünkü az önce anlattığım gibi 32.000'de short likidasyonları yoğun olduğu için burada kesinlikle short pozisyon inşa etmek isteyen yatırımcılar elbette olacaktır. Zaten şu anda anlık grafiğe yansımasını da order book'lar üzerinden çok net bir şekilde gördünüz. Şöyle TradingView grafiğini yansıtırsam burada da fitil attığını ve fiyatın hızla baskılandığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden 32.000 direncinin kırılımı gerçekten çok önemli. Kısa vadeli grafiklerde de 31.500 bölgesi elbette aşılması gereken kritik seviyelerden bir tanesi arkadaşlar. Dolar endeksi tarafına geçelim. Dolar endeksi şu anda baktığımızda 103.2'den işlem görüyor arkadaşlar. 103.8 direncini henüz kıramadı dolar endeksi ve bu seviyeyi kıramadığı sürece herhangi bir büyük yükseliş dolar endeksi tarafında gelmeyecektir. 103.8 kırılımıyla elbette 105'lere kadar bir yükselişi konuşabiliriz ama şu anda dolar endeksi 103.8'in altında bulunduğu sürece finansal piyasalar için herhangi bir risk teşkil etmemektedir arkadaşlar. Bu yüzden dolar endeksine şu anda çok yoğunlaşmanın gerekliliği kesinlikle yok. S&P 500 tarafına geçtiğimizde S&P 500 4450'den işlem görüyor. Burada bir ikili tepeye benzer bir yapı olduğunu görüyorsunuz. Ancak bu yapı şu anda çok tehlikeli bir yapı değil arkadaşlar. Özellikle buranın üzerinde yeni bir high yaptığı için S&P 500'ün bugün ve yarınki seyri de gerçekten çok önemli olacak. S&P 500 tarafındaki görünüm şu anda pozitif arkadaşlar. 4300 desteğinin korunması bizler için yeterli olacaktır. Bitcoin tarafında da alım yapmadıysanız, şu anda piyasayı dışarıdan izliyorsanız 32.000 seviyesinin kırılmasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda yaklaşık 1000 puanlık bir fark var zaten. 32.000 üzerindeki günlük bir kapanış trendi tekrardan pozitife çevirecektir ve Bitcoin tarafında hızlıca yükselişlerin devam etmesine sebep olacaktır. Az önce gördüğünüz gibi ani ani bir şekilde short pozisyonlar açılabiliyor. Ani bir şekilde çıkışlar gerçekleşiyor Bitcoin'den. Bu yüzden sağlıklı bir alım için, uzun vadeli bir alım için 32.000 kırılımını beklemek elbette daha mantıklı olacaktır. Çünkü 32.000 kırılmadığı sürece piyasanın buradan elbette düzeltme verme ihtimali de çok yüksek olarak görünmekte arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden Videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.